Ah Naciye Hanım, bugün yüreğime bir taş gibi oturan bir haberle geldim. Hatırlar mısın mahallemizin o garip eskicisini? Sırtında o eskimiş hırkası, kimsenin yüzüne bakmadan, çöplerden kağıt toplayan...
Bilmez miyim Kemal Efendi? İnsanlar arkasından tuhaf derlerdi de. Bir biz kapımıza geldiğinde onu boş çevirmez. Bir tas sıcak çorbayla bir parça ekmeği eksik etmezdik. Ne oldu ona?
Rahmetli oldu Naciye'm. Toprağı bol olsun. Ama öyle sıradan bir vefat değil. Muhtar beni çağırdı bugün. Kemal Efendi, Garip amcanın size bir emaneti var, diyerek avucuma soğuk, paslı bir anahtar bıraktı.
Anahtar mı? Aman bey, o garibin bize bırakacak neyi olabilir ki? Tek mal varlığı sırtındaki o hırka ve topladığı kağıtlar değil miydi?
Ben de aynısını düşündüm Naciye. Gittim o virane kulübesine. İçerisi kırık dökük eşyalar, eski kitaplar, toz, toprak. Ama bir köşe vardı, sanki orası ayrı bir alemdi. Tertemizdi. O paslı anahtar, işte oradaki küçük sade bir sandığı açtı. Sandıktan ne altın çıktı, ne mücevher.
Ya ne çıktı Kemal? Söyle bebeği, çatlatma beni.
Bir deste mektup çıktı Naciye. Üzerlerinde senin ve benim adımız titreyen bir el yazısıyla yazılmış. Ve üstte küçük bir kağıt. Siz bana ekmek verdiniz, ben size hakikati veriyorum. Meğer Naciye, o garip dediğimiz adam, vakti zamanında memleketin görmüş geçirmiş, derin ilim sahibi bir alimmiş. Başına bir bela gelmiş, evladını, ailesini bir felakette kaybedince dünyaya küsmüş. Kendi halinde bir ömür sürmeye yemin etmiş.
Aman Allah'ım, demek öyleymiş. Biz onun dilenci olduğunu sanıp acırken o bizim cüretimize acıyormuş meğer.
Mektuplarda yazılanları okudukça tüylerim diken diken oldu. Diyor ki, iyilik hiçbir karşılık ummadan, sırf Allah rızası için yapıldığında gerçek iyiliktir. Siz o çorbayı verirken benim kim olduğumu bilmiyordunuz. Sadece aç bir insan gördünüz. İşte Anadolu'nun mayasında olan, işte imanın özü budur. Surete değil, sirete yani kalbin haline bakmak.
Biz sadece insanlık vazifemizi yaptık Kemal. Bir tas çorbanın, bir lokma ekmeğin hatırı mı olur?
Asıl hikaye orada bitmiyor Naciye. Sandığın en dibinde sararmış kağıtlara elle yazılmış bir dua kitabı ve bir miktar para vardı. Üstünde not, bu birikimim bu mahallede kimsesiz kalan, evlenemeyen yetim kızlara ve fakir delikanlılara çeyiz olsun, düğün olsun. Ben çöpten topladım, siz de gönülden verin. Meğer o kağıtları dilenmek için değil, satıp bir kenara, kimseye sezdirmeden bir iyilik hazinesi biriktirmek için topluyormuş.
Vay be Kemal, biz ona acırken o bizden kat kat zenginmiş. Gönlü cihan kadar genişmiş. Biz dışına baktık, o içimize bakmış.
İşte ibret burada Naciyem. Bugün herkes birbirinin arabasına, evine, elbisesine bakıp kendince puan veriyor. Kimse karşısındakinin kalbinde sakladığı hazineyi, çektiği derdi, taşıdığı sevgiyi görmek için çaba harcamıyor. Birine garip demeden önce bir dakika durup düşüneceksin. Acaba bu Allah'ın sırf kalbini denemek için yarattığı gizli bir kulu mu?
Çok haklısın bey. Rabbim bizi, insanları dış görünüşleriyle yargılayan gafillerden eylemesin. Kimseyi hor görmeyelim ki mahşer günü yüzümüz yere bakmasın.
Hayat bir nefes kadar kısa arkadaşlar. Eskiler ne güzel söylemiş. Bir gönül yıkmak, Kabe'yi yıkmaktan beterdir. Bugün biriniz bir sokak satıcısına, bir temizlik işçisine, kimseyle konuşmayan bir komşunuza içten bir tebessümle hal hatır sorarak selam verin. O selam sizin için bir cennet bahçesinin kapısını aralayabilir.
Hadi Kemal, şimdi vakit kaybetmeyelim. Muhtarla konuşup mahalledeki yetimleri, düğün yapamayanları bir bir bulalım. Garip amcanın bu son vasiyetini onun ruhuna bir fatiha olarak yerine getirelim. İyilik tohum gibidir. Ekersen binlerce başak verir.
Amin Naciyem amin. Haydi eyvallah dostlar. Gönlünüz insan sevgisiyle, gözünüz hakikatin nuruyla dolsun. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bu gibi hikayeleri daha çok kişiye ulaştırabilmemiz için kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bizi gerçekten çok sevindirirsiniz. Her yeni abone bize yeni bir hikaye anlatma gücü veriyor. Şimdiden hepinize gönülden teşekkür ederiz.